Evet, çileklerimizi koyduk. Üzerine balımızı da koyduk. Şimdi Kartal dök anneciğim. Sütümüzü de koyalım. iki yemek kaşığı kadar. Şimdi dondurmamızı yapacağız.
Anne bir.
Tamam anneciğim. Tamam aşkım, dur. Ver annem, bunu da şey yapalım.
Oldu. Hı.
Evet. Önceden dondurduğumuz buzlarımız var değil mi anneciğim? Muz ve çileğimiz var. Onu koyduk. Bunu taktık. Gözde korkma, tamam mı aşkım? Hı. Kartal. Şuraya bas annem. Şuraya bas. Çok sık da basma bakalım. Tamam. Sor. Tamam. Yavaş yavaş. <laughs> Gözde kaçtı. Yap. Yavaş yavaş. Yap annem. Yap. Alacağım aşkım, korktun mu sen? <laughs> Evet. Birazcık daha. Birazcık daha. Yap annem. Biraz basılı tut. Evet. Bakalım. Dur şimdi kıvamına bakalım. Dur annem. Bakalım olmuş mu? Şimdi böyle çevirelim. Gel bakalım. Şuradaki kaşığı verir misin bana Kartal? Tabaktaki kaşığı. Dur bekle.
Ben saklanıyorum burada. Çabuk, ben saklanıyorum.
Neyden saklanıyorsun? Dur anneciğim. Ver bakalım şu kaşığı. Evet.
Ne oldu?
Ay bakalım olmuş sanki bu. Kartal tutar mısın telefonu?
Tamam. Orada anne. Orada. Orada anne. Anne çekin.
Aa, çok güzel olmuş. Evet, bakın benim oğlum dondurmaya elini közle çeker misin bıçağı ellemek?
Ben biraz
Ona, ona artık gerek yok. Ellemiyorsun.
biraz
Kartal kaşıkla düzelt anneciğim. Sonra tabağa koyacağız onu şimdi. Bak bakalım tadına. Beğendin mi? Bak bakayım. Evet, ilk denemeyi Kartal yaptı. Kardeşine de ver. Gözde.
biraz ağzımda
Ay, beğendin mi Gözde?
bakış kalacak.
Tamam, şimdi bunu tabağa koyalım. Evet, dondurmamız hazırdır. Beğendin mi bebeğim?
Ne?
Nasıl? Tadı güzel mi?
Ne?
Evet, içinde çilek, muz, bal ve birazcık süt var.
Birazcık dolaba koyduk çileğimizi, muzumuzu dondurduk. bir iki saat kadar. Sonra birazcık iki yemek kaşığı kadar süt. Birazcık bal. Ve nerede? Rondodan geçirdik ve bu hale geldi. Gözde beğendin mi annem? Gözde, dondurma güzel olmuş mu? Ama küçük küçük yiyoruz değil mi anneciğim?
Bak ben küçük küçük yiyorum.
Soğuk. Sen de beğendin mi aşkım? Arkadaşların da evde denesinler mi bunu?
Desinler.
Çok güzel mi?
Bana su ver.
Su verelim hemen.
Boğazım dondu.
Oo, çok mu soğuk ama küçük küçük alman lazım.
Azıcık küçük küçük aldım da. Ay çok çok.
Evet, çok soğuk anneciğim. Şimdi size su veriyorum.
Başım ağrıyor.
Görüşürüz.